Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Yine Yağmur'la oyun vakti.
Bakın şimdi bunu mu konuşturayım?
Yağmur her gün böyle oyun oynamak istiyor.
Bir, bir konuşturayım mı?
Oyuncaklarımızı dağıtıyoruz. Önce arkadaşlarına anlatalım. Oyuncakları dağıtıyoruz ve oyunlar oynuyoruz Yağmur'la. Çok güzel oyun oynuyoruz. Yağmur oyun oynamayı çok seviyor arkadaşlar.
Evet.
Ben de ona eşlik etmeyi çok seviyorum.
O ışığı da açalım mı?
Beraber, beraber kızımla kaliteli vakit geçiriyoruz. Hem de bir sürü anı biriktiriyoruz, değil mi Yağmur?
Bütün oyuncaklarım var.
Evet, Yağmur oyuncaklarla oynamayı çok seviyor. Tabii ki ben de onunla beraber oynamayı seviyorum. Şimdi ne yapıyoruz?
Nerede?
Yağmur'la beraber oyun oynuyoruz.
Bu çıktı ama burası.
Takarız.
Ben bu bunu altına koyayım.
Yağmur'a ben her zaman yardımcı oluyorum, değil mi Yağmur? Yağmur.
Evet.
Yağmur. Kız arkadaşlarından hemen videonun başında ne isteyelim?
Hmm, yine bu oyuncaklar.
Hayır, bence diyelim ki arkadaşlar lütfen kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü biz şu aralar abone sıkıntısı yaşıyoruz. Abone istiyoruz, değil mi Yağmur?
Hadi söyleyeyim.
Evet Yağmur.
Arkadaşlar abone olmayı çok istiyorum.
Evet Yağmur Sakarya'mızın küçük YouTuber'larından birisi olsun, değil mi Yağmur?
Evet.
Evet.
Benim hiç böyle videom olmadı.
Bir sürü videolarımız var. Lütfen videolarımızı seyredin, beğenin, abone olun ve biz Yağmur'la oyun oynamaya başlayalım.
Hadi annem yanımıza gelsin. Bak.
Ben de senin yanına geliyorum şimdi Yağmur.
Bakın.
Bir dakika bekle, az geleyim. Bir dakika. Evet, şimdi ben Yağmur'un yanına geldim arkadaşlar.
Sonra konuş.
Bu bebeğimiz bizim konuşuyor. Bakalım, bas bakalım ne diyecekmiş. Seni görebiliyorum. Oh, anneciğim nereye gittin diyor. Desene.
Buradayım.
Buradayım, hiçbir yere gitmiyorum. <laughs> Yağmur gıdıklanıyormuş.
<laughs> Evet.
Bebeğimiz gıdıklanıyor arkadaşlar.
Bakın.
Ne dedi? Ay gıdıklanıyorum, gıdıklanıyorum diyor ya. Aa, sen biliyor musun?
Evet.
Çatlak patlak, yüzü yuvarlak, kremalı börek, sütlü çörek çek, dostum çek. Aklın varsa arabanı yoldan çek. Çek çek amca, burnu kanca, al sana bir tabanca.
Hadi.
Sonra, sonra, sonra nasıldı?
Hadi. Bilmiyorum.
Arabanın tekeri, İstanbul'un şekeri. Öyle miydi?
Hadi.
Aa Yağmur, ben unuttum onun devamını. Biz küçükken bunları çok oynuyorduk, biliyor musun?
Hadi yine.
Bir kere oynayalım mı böyle seninle?
Akşam oynuyorduk.
Evet, hadi. Evet, biz Yağmur'la böyle oyunlar da oynuyoruz Arkadaşlar. <laughs> Kim kazanacak? Kim kazanacak? Ben kazanacağım.
Ben. İkimiz.
Ay ben kazanacağım ya. Yağmur kazansın. Ben Yağmur'a hak verebilirim. Aa, ben kazandım. <laughs>
Ben kazandım.
Bir kere daha oynayalım bakalım kim kazanacak.
Ben.
Hadi bakalım başla.
Bakalım kim kazanmış? Sen.
Başlıyoruz. Bir, iki, üç. Hadi bakalım. Hızlı. Daha hızlı. Bakalım kim kazanacak? Sen mi? Ben mi? Aa! <laughs> Kim, kim kazandı?
Ben kazandım.
Tamam hadi bu sefer sen kazanmış ol.
Bakayım.
Bak.
Ben kazandım.
Evet. O zaman bak bakayım bir daha şimdi. Bebeğine bak bakayım ne diyor bir daha. Bebeğim ne istiyormuş?
Bakalım.
Aa, gene bu altını ıslatan bebek bana gelmiş.
O da konuşuyor.
Bakayım.
Ama biliyor.
Aa, pili bitmiş. Bu çişim geldi diyordu Yağmur. Artık demiyor. Nereden takılıyormuş bunun pili acaba?
Bir çıkartalım.
Acaba bulalım mı? Bakalım mı? Nereden açılıyormuş bunun karnışı? Bakalım. Neredeymiş bunun pili?
Dur ben çıkartayım. O benim için.
Tamam sen çıkart bakalım o zaman.
Bakın burada küçük küçük bebeğim var.
Ben de bunu. Ben de bunu oynatayım azıcık. Den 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 den.
Kızım sen oynamak mı istiyorsun?
Aa, den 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 den.
Sen oynamak mı istiyorsun?
Aa Yağmur bunun göbüşü açıldı. Dur çıkartma çıkartma.
<laughs>
Bunun buradan bu çıkıyor galiba. Dur bakayım.
Evet.
Dur bakayım pili neredeydi? Bunun belki. He, orası vidalıymış bunun.
<laughs>
Ee, bunu babana gösterelim. Bunu baban yapar Yağmur. Hadi gel takalım. Karn göbeği açık olmasın. Ay göbüşünü takalım. Ay üstüne de giydirelim. Üşümesin bebeğimiz Yağmur. Sonra bebeğimiz hasta olur. Üşütürse hasta olur.
Hadi ben de yemek hazırlayayım.
Hasta olmasın. Hadi sen de bize yemek hazırla.
Bakayım ne hazırlayayım.
Mutfağın da yanında. Bir tane ben sana şuradan tava vereyim Yağmur. Ee, bir tane süzgeç verelim. Makarna yaparsın belki bize.
Evet.
Tencere de vereyim.
Bir şey
Ee, kaşık kaşık istemiyor mu yoksa?
İstiyorum bunu.
Aa.
Aa, böyle kaşık olur.
Ay kepçe de vereyim çorba yaparsan diye. Ay her şeyimiz de var değil mi Yağmur?
Evet.
Evet Yağmur'un bütün takım taklavatı var. Artık bize güzel güzel yemekler yapabilir bence. Yapabilir misin Yağmur?
Evet. Şimdi başlayalım.
Evet Yağmur bize yemek yaparken ben de bebeğimizi giydirdim arkadaşlar. Bebeğimiz de giyindi. Çok güzel oyunlar oynadık.
Bakalım ne? Bundan buna dökeceğim.
Bunu da böyle koyalım artık.
Önce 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 makarna yapacağım.
Kız.
Önce önce yağ dök.
Yağ dökeceğim. Bence de yağsız yemek olmaz zaten.
Bu yağ. Bakın bu da yağ.
Evet. Evet orada yağ yazıyor.
Ama kakao.
Aa, yağ mı yazıyor orada? Hadi dök bakalım o zaman.
Buradan ama burada sıvı var ya kakaya benziyor.
Hayır canım sen de abartma lütfen.
Hadi.
Hadi bakalım başla bize yemek yapmaya Yağmur. Hmm, Yağmur yemekleri yapıyor. Al bu da salça. Salça da koy yemeğe.
Aa iki tane.
Yemekte salça güzel oluyor Yağmur.
Evet. Bu, bu sos değil.
Aa, burada bir bebeğimizin de hmm, neredeymiş, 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 neredeymiş? Buradaymış, şapkasını da takalım bunun Yağmur.
Tamam.
Bunun da şapkasını takalım.
Ben önce yağ dökeceğim.
Evet, sen yemekleri yaparken ben de bebeklerimizi hazırlayayım ya. Ay takamadım ki. Kaçıyor kız. Takmak istemiyormuş.
Ben de sos dökeceğim. Bu makarnayı benim yani. Tamam, bu makarna.
Bu da böyle uzun kuyruklu bir bebişimiz.
Bunun içine makarna. Pıçık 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 pıçık.
Ha, hepsinden dök. Ay ne kadar güzel bebişlerimiz var arkadaşlar.
Ama bakın bakın.
Bakın bakın çok güzel.
Bakın. Bakın.
Aa, öyle yapma. Ver ben biraz da kuş sesi çıkartayım bari. Belki kuşlar da gelir bize.
Bir dakika.
Heh, tamam bir dakikayım. Aa, kuşlar gelecek bize şimdi Yağmur. Aa, hadi yemekleri yap, ben de kuşları çağırayım.
Hadi al bakalım.
Arkadaşlar merhaba, ben kuş düdüğüyüm. Kuşlar gelecek bizim evimize.
Senin adın ne bakalım?
Bunun adı Fıstık.
Senin, senin adın ne? Hem aa, bizim fıstığımız cennete gitti, öldü.
Evet, bizim fıstığımız cennette.
Ama öldü.
Olsun, yenisi gelecek çünkü. O şimdi sevdiği yerde arkadaşlarıyla çok mutlu.
Evet ama bize gelecek canı sıkılınca.
Bize gelecek, evet.
Böyleydi.
Evet, böyle yemyeşildi arkadaşlar, böyle yemyeşil. Çok tatlı bir fıstığımız vardı. Bu da yeni fıstık olsun, olur mu? Bir tane de bulutumuz var değil mi Yağmur?
Evet ama ama o, o ısılıyor.
Isılıyor o birazcık yaramaz ama nasıl kafesini açıp çıkıp çıkıp geziyor? Çok güzel.
Aa, o çok komik.
Kafe, evet, kafesini açıyor arkadaşlar. Evin her yerini geziyor, dolaşıyor ama odadan dışarı asla çıkmıyor değil mi Yağmur?
Evet.
Evet, çok akıllı bir de aynı zamanda.
Ama ona ceza vermiş oluyoruz.
Ay yok, ona ceza vermiyor, vermeyelim, günah.
Akşam kedi keçiler ağlıyordu.
Ha. Evet, ağlar, açamazsa ağlar. Ama bence de açsın ve gezsin. Biz onu özgür bırakıyoruz değil mi aşkım?
Hı hı. Ama bir tane koyacak, bir tane gidecek, iki tane olursa ikisi de.
Evet. Evet, o, ona arkadaş alacağız yalnız kalmasın diye.
Ağlarsa açacağız.
Dur ben bunu bir öttüreyim. Belki fıstığa bir arkadaş gelir.
Aa, evet, fıstığımız gelir.
Bulut ve fıstık olur gene. Evet, hadi bakalım fıstığı çağırıyoruz. Fıstık hadi gel.
Geliyor mu?
Fıstık neredesin oğlum?
O kız kız.
Fıstık erkekti, Bulut kız.
Evet.
Evet, bulutumuz
Ama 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 Bulut kız ya. Çok mamamaz. Hep kafası.
yaramaz kız. Evet, sen de yaramazsın.
Evet.
Kızlar yaramaz oluyor galiba biraz. Ne dersin?
Yağmur.
Güzel yine çaldı.
Yağmur. Bizim bulutumuz bembeyaz değil mi?
Hı hı.
Çok güzel.
Ama ama yeşil, ama yeşil harika.
Gene mi çalayım?
Bak ne renk?
Harika gelecek. O hiç ısırmıyordu bizi. Omuzumuza geliyordu, kafamıza geliyordu. Öpücük veriyordu.
Bak o ne renk biliyor musun?
Ne renk? Gösterdik ya bu renk diye.
Dur göstereyim ne renk?
Göster ne renk? Or aha, aha buldum.
Bu renk var.
Evet, bu renkti. Hadi bakalım şimdi üzüntümüzü atalım. Üzüldük biraz cennete gittiği için ama olsun.
Az.
İnşallah orada çok mutlu o değil mi kızım?
Hı hı.
Bizim şimdi yapacak bir şeyimiz yok o yüzden. Ne yapalım?
Evet, yazık bulutu. Hiç, hiç arkadaşlar.
Evet, hiç arkadaşı yok.
Bak, bunu kim aldı? Elisa.
Evet.
Onu elbise alacaklarmış.
Evet, Elisa'ya verdik. Onun adı neydi?
Neydi bilmiyorum.
Aa, unuttuk Elisa'ya verdiğimiz kuşun adını.
Ya, neydi söyle.
Hem de kullanıyordu o şey, aynı ismi kullanıyordu onlar da ya.
Aa, onun adı da Bulut.
Hayır, onun adı Bulut değildi.
O ne renkti be? Sarı.
Sarıydı evet. O da sarıydı.
<laughs> Bu renkten.
Evet, o renkten sarı kuşumuz vardı bir tane.
Dur. Bu renkten.
Evet, onu kime... Ama ismini ne koymuştuk? Ama hatırlamıyorum şimdi. Neyse, o Elisa'nın artık. Elisa. Sende Bulut var. Fıstık cennette.
İsa, İsa ne renk?
O zaman
İsa ne koymuştu adını?
biz koymuştuk adını.
Hmm.
Onlar değil. Çapkın, çapkın.
Evet, çarpı koyduk.
Evet, o çapkındı. Çok yaramazdı değil mi o da?
Evet.
Şimdi ne yapalım Yağmur? Yemekleri yaptın mı?
Yapıyorum.
Yemekleri yapıyor musun?
Pişiyor bir dakika ben.
Hadi bakalım yap ben.
Daha yapamadım. Yumurtayı kıracağım.
O yumurta mı?
Evet.
Bana yumurta mı pişiriyorsun? Al, ben sana ayrılan bir şey vereyim. Al, al, al.
Bu ne?
Yumurta yap onu sen.
Dur. Bunu, bunu şimdilik de keseyim.
Şöyle çıt çıt yap, elinle aç.
Dur bir dakika.
Bıçak mı vereyim?
Şunu, dur şunu kesebilirim.
Ha, onunla da kesebilirsin evet. Hadi kes bakalım.
Hop kestik.
Ay, ay bu küçük bebeklerimiz de çok güzel. Şimdi ben bunları konuşturayım senin için.
Kaçtım.
Anneciğim, anneciğim, bize yemek yaptın mı?
He. He.
Biz üç kız kardeşiz.
Yapıyorum bak. Size size soğanlı yapacağım.
Yemek istiyoruz. Hadi bize yemek yap, biz yemek istiyoruz. Çok acıktık.
Ama bunu nasıl keselim uçlarını?
Hadi bakalım, nerede yemekler?
Dur bir dakika, ucunu keseceğim.
Ya ucunu kestin ya, hadi yemek ver bize anne. Makarna istiyoruz, çorba istiyoruz. Bize bize köfte de yap anne, lütfen lütfen köfte de yemek istiyoruz.
Anam düşmüş yere.
Hani nerede yemekler anne?
Tamam.
Baksana kızlar burada bekliyor.
Hazırlanıyor.
Aç aç.
İyi tamam.
Karınları aç.
Şimdi aygazı açalım.
Aç. Pişt, pişt. Açtın mı?
Açı e, pişiyor.
Şimdi tabak vereyim sana, bize yemek koy, olur mu?
Tamam. Dur şurada böyle böyle.
Ya şurada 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 al bakalım. Sana tabak.
Dur şurada.
Ay pardon, bunu al.
Aa, onun ucu kapanmıştı.
Bunu al bunu.
Onun ucu yok.
Tamam.
Değil mi? Olsun.
Aa, kaşık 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 kaşık. Aha bıçak buldum, al. Kaşık kaşık kaşık. Aha kaşık al. Hadi yemek koy hadi. Hadi senin gibi sabırsız bunlar da. Hemen yemek istiyoruz. Hadi çabuk bize yemek ver anne.
Tamam, şunu koyayım.
Hadi hadi hadi. Ha, yemek yok mu ya? Ama yemek istiyorum ben ya.
Yapıyorum, yapıyorum.
Artık bize yemek verir misin?
Dur, onun kapağı vardı.
Ya burada.
Nerede onun kapağı?
Ay Yağmur beni yordun Yağmur hadi. Yemekleri koy artık.
Tamam, pişiyor.
Hadi acıktık biz acıktık.
Hem pişti.
Hop. Hadi yemek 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 yemek.
Tamam, bir susun.
Ha susamayız, yemek istiyoruz.
Tamam, veriyorum, veriyorum.
Baksana ne kadar güzeller Yağmur, üç kız kardeş. Ay hadi Yağmur yemek vakti, hadi Yağmur yemek vakti, hadi Yağmur.
Evet. Dur, anam görmedim bunu be.
Bunların da annesi bu. Bunların annesi de bu. Bir de bu.
<laughs>
<laughs> Anne anne anne.
Aa, al sana koyduk.
Ver bakalım ben onları bir ben onları besleyeyim bir bakalım.
Sen, sen kızlara yedin.
Acıkmış bunlar da, ne yapalım?
Bu, bu çok büyük. Bu daha kese yeter.
Yemek yemek istiyorlar.
Bu daha kese yeter.
Şimdi bir tane şuradan yemek kaşığı bulayım ben şunlara. Hadi bakayım çocuklar. Yemek vakti.
Bunu da koyayım. Al, bu da senin.
Aa, baksana bu kaşıktan buna göre Yağmur. Dişleri var ya. Dur dur yedireyim onu da.
Dişlerini yakın.
Ay ağlar. Ağlar.
Konuşamaz mı?
Hayır. Çok üzülür.
Konuşayım.
Ay olamaz. Hayır üzülmesini istemiyorum Yağmur.
Kaçıyor musun?
Hayır tabii ki de kaçmıyorum. Niye kaçayım ya?
Hadi gel gel.
Tamam bir dakika. Bir şey bakıyorum. Aa Yağmur.
Hı.
Ay ben şimdi bir tane oyuncak baktım onu bulamadım ama bence bebeklerimizi biraz da meyve yedirelim.
Sen yedin bakalım.
Meyve yedirelim birazcık da bebişlerimize.
Ben biraz uyuyayım.
Aa, o zaman uyumadan arkadaşlarımıza hoşça kalın diyelim.
Ya bir daha.
Bebekleri e yine oynarız.
Tamam. Arkadaşlar, abeni sen dedi. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz arkadaşlar. Teşekkür ederiz.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Anne.